sensiz olmak, hiç olmamak. Benim yalnızlığım, köpek yalnızlığı. Sürer bütün sokakları boyunca dünyanın. Nereye varsam, orada yalnızlığı beni bekler bulurum. Her sabah evler boşalır. Bir sel akar sokaklardan caddelere. Ben kendi içimde kaybolurum. Ne gidecek yerim vardır, ne bekleyenim. Gökyüzü saltanatım, dünya sofrandır benim. Zaman geçer, mevsimler değişir. Değişmez benim kaderim. Görür yüzüme bakanlar ilk aldanmışlığımı. Söyler köpek yalnızlığımı gözlerim. Ne zaman elin elime değse İnsan yüreğim o zaman çarpar Yalnızlık bir o zaman terk eder beni Tutar eşsiz gözlerin dağınık saçlarımdan O ışıktan dünyasına sürükler beni Ellerin bir bir ayıklar eski halimden ne kalmışsa Doldurur sevgiyle, umutla, aşkla Suyum çekilmişse, içim boşalmışsa verdiğin mutluluktan Sunduğun ayrılıktan bir anda değişir bakışlarım çözülmüş bir yumağa yeniden sarmaya başlarım Işıkların demet demet denizlerin dalga dalga gelir üstüme Yokluğun ölüme varlığın aşka çağırır bir yandan Belirim ki biraz sonra gideceksin Saatleri durduramam insanları öldüremem ne çare ben de güçsüzüm bir yerde Kadere karşı duramam Ve işte çirkin alın yazım Beni bilmem kaç yüzüncü defa Sensizliğe mahkum eder İşte o zaman Yıkılmış bir şehirdir kalbim İçinde baykuşlar öter Dünyaya gelişimin kırkıncı yılına bir basamak kala bütün basamakların birden çöktüğünü hissederim Dünyaya gelişimin kırkıncı yılına bir basamak kala O kırk kuruş etmez kaderim Her adım başında beni bir kere boğmaya başlar Göz bebeklerim sönmeye Ellerim soğumaya başlar Taşlar yağar üzerime gökyüzünden Uzun sivri iğneler saplanır tenime bir kere daha içim isyanla dolar, bir kere daha lalet ederim dünyaya geldiğime. Kapını açık tut, pencereni kapatma. Yarın evinin önünden ben geçeceğim. O zaman duvarların ağladığını duyacaksın. İlk çağrışımda gel. İkincisinde çok geç olabilir ve ben ilk çağrışında geleceğim. İkinci de kim bilir, kim bilir nasılım ve neredeyim. Bulursan ne olur beni bırakma. Bulamazsan aradığın yerdeyim. Hani o toprakla denizin kesiştiği, kumların üzerine yorgun gölgelerin düştüğü, sevenlerin ürkek adımlarla buluştuğu o yerde. Yoksul rıhtımlarımda köhne gemiler. O gemiler ki, Enginlere benden bir parça koparır gider. Ben hep böyle yarım. Ben böyle kırık dökük. Ne olur beni bırakma bulunca ve ilk çağrışımda gel sarsın krallığım bir uçtan bir uca. Elini uzatsan tutacaksın. Yakındayım. Baksan göreceksin. Görsen seveceksin. Aradığın benden başkası değil farkındayım. Benim yüreğim değil kayan bir zamandır avuçlarından uzat ellerini susatım. Güzelliğin bir eski şarap gibi sızıyor parmak uçlarından. Gel diyorum ilk çağrışımda gel gel ki aydınlığında bütün geceler gündüz olsun dinle uzak bir saat. 12'yi çalıyor. Ne güç anlamıyor musun bir ömür boyu arayıp da seni bulamamak? Ben yokluğunda böyle yok, böyle yoksul. Ben yokluğunda böyle paramparça. Sensiz olmak, hiç olmamak.